Herkese merhaba arkadaşlar. Eğitim Şart kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Instagram'da nasıl takipçi kasabiliriz? Takipçi sayımızı, beğeni sayımızı ve yorumlarımızı nasıl arttırabiliriz? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Biliyorsunuz son zamanlarda Instagram çok büyüdü. Yani Instagram olmayan yoktur herhalde. Ve şöyle bir algı oluştu insanlarda. Instagram'da takipçi sayın yüksekse popülersin, iyi bir insansın ve sevilen bir insansın gibi bir izlenim oluşmaya başladı. Bu beni ne kadar çok rahatsız etse de mecburen sisteme ayak uyduruyoruz biz de. Sistem böyle. Sistemi değiştiremiyorsak dışında kalmamak için mecbur ayak uydurmak zorundayız. E siz de bu videoya gelip izlediğinize göre siz de bu sisteme ayak uydurmak için buradasınız demektir. Ben size Instagram takipçinizi nasıl arttıracağınızı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı nasıl arttırabileceğinizi ve bunları devamlı olarak nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Önemli olan devamlılık tabii. Yani bir gün on bin tane takipçi yaptın. Ertesi gün bu yok oldu. Bunun hiçbir manası yok. Önemli olan süreklilik. Yani devamlı olması bunun. Bunun için ben size gerekli her şeyi anlatacağım. Çünkü görüyorum şimdi insanlar yazmışlar beş bin takipçi otuz T L, yirmi bin takipçi şu kadar, bu kadar. Para tuzağı hepsi yani. Hepsi para tuzağı. Ben size hepsini kendi eme- emeğinizle, kendi imkanlarınızla sadece bir adet bilgisayarla nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bir kişi yapıyorsa herkesin hakkıdır bu. Herkesin yapması gerekir. Bu videoyu izledikten sonra siz bunu yapmaya başlayacaksınız. Öncelikle adım adım başlıyoruz. Size adım adım bunları anlatacağım. Ben size videomun açıklama kısmında şu siteleri vereceğim. Bizim ihtiyacımız olan siteler bu siteler. Tabii daha farklı siteler de vardır illaki ama <clears throat> benim içerisinden bütün sitelerin içerisinden seçip beğendiğim, işimizi kolayla, kolayca halledebildiğimiz siteler bunlar. <clears throat> Şimdi bu siteleri benim açıklama kısmından alıp not defterinize yapıştırıp kaydedin. Daha sonra buradan kopyalayın bir tanesini. Gizli sekme açın. Gizli sekmeye yapıştırın. Buraya yapıştırın. Burada giriş yap deyin. Böyle bütün hepsini bunların dizin buraya. Bu gizli sekmeye. Bilgisayarınızın gücü yettiği kadarını dizin. Hepsini yetiyorsa hepsini dizin. Ben dizmiyorum çünkü ben daha önceden dizmiştim buraya üç tanesini. Gösterme amaçlı yapacağım size. Bu sitelerin içerisinden üç tanesini ben dizdim buraya. Ve şimdi başlayacağız. Öncelikle şundan bahsedeyim size. Instagram'da biz bunu fake hesapla yapacağız. Kesinlikle ve kesinlikle bu gizli sekmede açtığımız sitelere kendi hesabınızla girmiyorsunuz.
Kendi hesabınızla girerseniz hesabınızın elinizden gitme riski var. Bunlara fake hesapla gireceğiz ama diyeceksiniz ki ya biz fake hesap açamıyoruz. Fake hesap açarken bize Instagram hata veriyor. Açtırmıyor bize hesap diyeceksiniz. Ben size nasıl fake hesap açabileceğinizi göstereceğim. Bir de bu size göstereceğim yöntemde ard arda fake hesaplar açmanıza gerek kalmayacak. Yani açacağınız bir hesapla, belki de iki hesapla akşama kadar kendinize bayağı bir takipçi gönderebileceksiniz. üç bin, beş bin ve bunu her gün yaptığınız takdirde güzel takipçilere ulaşabileceksiniz. Yüksek rakamlara. Öncelikle Instagram'ın hesap açma engelini açmak için buraya Touch V P N yazıyoruz. Google Chrome'a. Google Chrome'un Touch V P N özelliğine giriyoruz. Ve bu uzantıyı Google Chrome'a ekliyoruz. Şu anda sağ üstte bakın hiçbir şey yok. Uzantı ekledikten sonra bu Touch V P N sağ üstte gelecektir. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Çıkabilirim ondan sonra bundan. Benim şu anda yapmam gereken Touch V P N'yi açmak. Tıklıyorum. Buradan herhangi bir ülkeyi seçiyorum. Fark etmez. Yani birine girersiniz, tek hata verir Instagram. Diğerine gireceksiniz. Bu ülkeleri deneye deneye açana kadar mutlaka açacaktır bir tanesini. Şu anda ben Rusya'ya girdim. I P adresimi değiştirdim. Değiştirdikten sonra Instagram'a yeniliyorum. Bir sefer tıklıyorum. Şu anda yeniledim sayfayı. Burada yapmam gereken şu kafadan bir hesap açmak. Yazdım. Her şeyini kafadan sallıyorum. Kullanıcı adını da öyle. Bir tek şifresini unutmayacağım bir şifre yapıyorum. Kolay yazabileceğim, unutmayacağım bir şifre yapıyorum. Kullanıcı adının hepsini aklıma tutamayacağıma göre kopyalıyorum. Kullanıcı adımı kopyaladım. Şifremi zaten biliyorum. Kaydoluyorum. Kaydolmayı bekliyorum. Üzgünüz, hesabınızı oluştururken bir sorun oluştu diyor. Böyle bir şey çıktığı zaman bunun çıkması güzel oldu. Çünkü size gösterebileceğim. Çünkü sizlere çıkacaktır bu. Bazen, bazen de çıkmayacaktır. Bu sefer hemen değiştiriyoruz. Diyoruz ki mesela başka bir ülke. Başka bir ülkeyi seçiyoruz. Seçtik. Seçtikten sonra böyle girersek yine aynı hatayı verecektir. O yüzden bir kere yeniliyoruz sayfayı. Yeniledikten sonra yazıyoruz hemen. Kafadan atıyoruz. Bunu kopyalıyoruz yine. Deneyeceğiz. Tekrar kaydolmayı deniyoruz. Evet, şu anda kaydımızı kabul etti. Yani bir kere reddederse sizi pes etmeyin, hemen I P değiştirerek devam ediyoruz. Kopyaladık bunu. Ne olur ne olmaz diye çıkış yaptık. Bizi atmasın Instagram diye çıkış yaptık. Bizim şu anda iki dakika süremiz var. Bunu buraya kopyaladık. Yazdık. Şifremiz zaten aklımızdaydı. Bunu da buraya kopyaladık. Bütün sitelere tek tek buraya açtığımız on tane on beş tane siteye bunu tek tek yazıyoruz.
Açtığımız fake hesap iki dakika içerisinde kapanacaktır. Instagram açtığımız fake hesabı iki dakika içerisinde bulup kapatacaktır. O bulmadan biz bu işlemi hızlıca halledip takipçilerimizi alacağız. Ondan sonra kapatabilir. Sorun yok. Sisteme gir dedim. Takipçi gönder diyorum. Buraya siz kendi hesabınızı yazın. Diyarı belgesel yazdım. Bu benim kullandığım hesabım. Buradan tekrardan geri gel diyorum. Böyle çıktığı zaman bekliyoruz. Yani sürenin dolmasını bekliyoruz. Bakın şu anda hesabımız geldi buraya. Bu benim hesabım. Bakın yirmi iki virgül bir bin takipçisi var. Pardon, özür dilerim. Virgüle bastım yanlışlıkla. Bakın yirmi iki virgül bir. Bu da geldi hemen hemen. Bunu da açıyorum. Bu da geldi. Buradan takipçi göndere basıyorum. Sistemi tekrar yazıyorum buraya. Yani bunu ne kadar hızlı bir şekilde yaparsanız o kadar çabuk olur. Çünkü Instagram eğer hesabınızı kapatırsa bunu yazdığınız zaman böyle bir şey çıkacaktır. Tam söyledim, denk geldi bakın. Sayfa bulunamadı hatası çıktı. Çünkü geç kaldım. Yani geç kaldım. Geç kalmasaydım çıkmazdı. Ama şunu da göstereceğim hemen. Bakın yüz takipçi gönderme hakkım var. yüz takipçi gönderiyorum. Bekliyorum. Yani gir-, giriş yapabilseydim eğer bunlara atmadan bunlarda da gönderebilecektim. Ama sorun değil. Bunlardan çıkış yapıp tekrar açacağım yeni bir fake hesapla tekrardan girerim ve bunu istersem akşama kadar yapıp hızlı bir şekilde gönderebilirim kendime. Ancak ben size akşama kadar şimdi işiniz vardır, gücünüz vardır. Bilgisayarın başına durup tekrar tekrar girip çıkıp kaydolmaya çalışıp uğraşamayabilirsiniz. Onun için başka bir yol göstereceğim. Şu anda yüz takipçiyi gönderdim. Bakın burada beni takip eden takipçiler var. Bunların bir kısmı bot, bir kısmı gerçek takipçiler. Bu önemli değil bizim için. Takipçi olması yeterli. Bakın yirmi iki virgül bir takipçim vardı. Yeniliyorum. yirmi iki virgül iki. Gördüğünüz gibi takipçiler geldi. Bunu göstermiş oldum size. Tekrardan göndermeye çalıştığımda yüz tane takipçi hakkım olduğu için bana göndermeyecek. Krediniz kalmadı diyecektir. Ama ben bunu beklersem yarım saat, yarım saat sonra buraya yüz kredi daha gelecek. Ve yarım saat sonra bastığımda yüz takipçi daha gelecek bana. Yarım saatte bir. Ve buraya on tane site açtığımızı düşünün. on tane siteden yarım saatte bir biz yüzer tane takipçi göndersek yarım saatte bir bin takipçi almış olacağız. Hiç giriş çıkış yapmadan. Ancak burada herhangi bir yere tıklarsam aynı böyle demin çıktığı gibi sayfa görüntülenemiyor hatası verecektir. Kesinlikle bu siteden çıkış yapmayın. Hiçbir yere tıklamayın. Sadece yarım saat bekleyip yarım saatte bir takipçilerinize basın. Burada açtığınız bütün sitelerde böyle olsun. Yanlışlıkla çıkarsanız bir şey olur. Tekrardan kayıt olup Tekrardan kayıt olduktan sonra Instagram'a buradan girebilirsiniz. Ben size sınırsız kayıt olmayı gösterdim zaten. Bu sistemi tekrar tekrar deneyip yenileyerek halledebilirsiniz. Ama dediğim gibi işim var gücüm var derseniz böyle açık bırakırsınız bunu. Yarım saat sonra denediğinizde gönderimi başlat dediğinizde takipçinizi gönderecektir size. Bu kadar da arkadaşlar. Size bugün Instagram'dan takipçi sayınızı nasıl arttırabileceğinizi göstermeye çalıştım. Bu benim ilk videom. Eğitim Şart kanalının ilk videosu. Ne kadar çok destek olursanız o kadar çok video çekerim, atarım, araştırırım. Ben öğrenirim ve öğrendiğim bilgileri size aktarırım. Böylece hepimiz öğrenmiş oluruz. Cahilliğimizden kurtuluruz ve iyi şeyler yapmaya çalışırız. Her öğrendiğimiz bilgi bizim için çok değerlidir. Bunu asla unutmayın. Her gün bir değil bin tane bilgi öğrenelim. Saçma sapan şeylerden uzak duralım. Güzel şeyler öğrenelim ve hayatımıza güzel bir şekilde devam edelim arkadaşlar. İyi günler.